Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrah. Bu videoda bu sene okuduğum en iyi kitapları beraber seçeceğiz. Mesela belirli bir kategori olacak. Atıyorum fantastik kategorisi. Fantastik kategorisinde üç kitap göstereceğim ve onun içinden en sevdiğim, yani birinci kazananı birlikte göreceğiz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Hemen başlayalım. İlk kategorimiz middle grade, yani çocuk genç kategorisi. Yani üç adayımız var. Birincisi Çöpçüler. İkincisi Malamander ve üçüncüsü Sihirci Çırağı. Bu Domingo'dan, bu ikisi ise Genç Timaş'tan. Sizce bu üç arasından hangisini en çok sevmiş olabilirim? En sevdiğim çocuk genç kategorisindeki kitap Malamander. Bu kitaptan inanılmaz keyif aldım. Çok keyifliydi. Bu ayrıyeten de fantastik bir kitap. İçerisindeki o tuhaf kasaba çok eğlenceli. Karakterler de öyle. Çok eğlenceliydi. O yüzden okumadıysanız bence buna bir bakın. Ben çok keyif alarak okudum. Keza Çöpçüler de aslında öyleydi, keyifliydi. Sihirci Çırağı da öyleydi. iki bin yirmi yılının en iyi çocuk genç kitabı bence Malamander'di. Şimdiki tür ise <laughs> aslında çok bir alternatifim yok. Çünkü sadece bilim kurgu türünde iki kitap okumuşum. Zaten söylemiştim ya ne kadar çok sevdiğimi, bilim kurguyu çok seviyorum falan. E yalan. Aslında çok falan sevmiyorum. Yani çok fazla bilim kurgu gerçekten okumuyorum. Ee, bunda da maalesef iki kitap okumuşum. O yüzden adaylarımız aslında yine <laughs> iki tane, çok bir alternatifimiz yok. Birincisi seçilmiş olanlar, ikincisi ise Replika on üç. Aslında bunu bence direkt önceki videolarımı izleyenler tahmin etmiştir. Çünkü bunlardan bir tanesini size önermiştim. Evet, kazanan belli olduğu üzere Replika on üç. Bence iki bin yirmi yılının, yani benim okuduğum bilim kurgu türündeki en iyi kitabı Replika on üç. O yüzden kazanan Replika on üç. Çok keyifliydi. Bunu da size önermiştim yine. Ee, aslında bu da bir genç yetişkin bilim kurgu ve fantastik kitap. Alalım müziği ve fantastik kategorisi. Tabii ki en sevdiğim tür, en sevdiğiniz tür. Bunda da yine azalttım adaylarımı ama seri olunca yanına seriyi de ekledim. Birincisi Kandan ve Kemikten Çocuklar. İkincisi Sihrin En Koyu Tonu. Üçüncüsü Nevernight Tanrı Mezarı. Sakın gülmeyin. Üçüncüsü Nevernight Kuzgunun Gölgesi. Bu dört kitap arasından hiç vakit kaybetmeden bir tanesini hemen eleyelim bence. Kandan ve Kemikten Çocuklar elendi. <laughs> Kaldı elimizde üç kitap. Sihrin En Koyu Tonu, Kuzgunun Gölgesi ve Tanrı Mezarı. Şimdi beni tanıyanlar, Instagram'dan gelenler kesin bilir. Hangisinin seçileceğini de biliyorlar. Ama olsun, biz yine de heyecan yaratalım. Bu üç kitaptan sizce hangisi? Bir tane daha eleyelim mi? Eleyelim. Evet, Sihrin En Koyu Tonunu eliyoruz. Aslında kazanan belli. Hani seri olarak Nevernight belki ama tabii ki bunun arasından da en sevdiğim bir tane kitap var ve kazanan Kazanan kesinlikle Tanrı Mezarı. Muhteşem bir kitaptı. Çok çok iyiydi. Seriyi ne kadar çok sevdiğimi biliyor. Sanki seriyi yıllar önce okumuşum da böyle yıllardır üçüncü kitap çıksın diye söyleniyormuşum gibi hissediyorum ama değil. Tanrı Mezarı benim için en etkileyici kitaplardan bir tanesiydi. Serinin ikinci kitabı ve böyle eskiden izlediğim neydi adı? Spartaküs diye bir dizi vardı. Okurken onu izliyormuşum gibi hissettim. Çünkü gladyatör savaşları var ve bayağı bir etkileyici. Ve kitabın sonunda sizi şok ediyor. Ve ben böyle kitabın sonunu okudum ve yazara sövüyorum. Seni Allah kahretsin, sen ne yaptın bilmem ne falan böyle sövüyorum ama yani. Bu kitabın böyle bir sonuna baktım, son deyiş var. Sonra diyor ki hayır, bu kelimeyi söylediğini odada yanında oturur gibi duyuyorum. Okunacak başka sayfa kalmadığını sindirmeye çalışıyorsun. Duyuyorum, görüyorum. İşte küfürle elindeki kitabı eğildiğini görüyorum diyor. Ne diyorsun dedim, daha da sövmeye başladım. Çünkü çok şok etkisi yarattı. Yani hani yazar o kadar iyi biliyor ki herhalde okuyucusunu tanıyor ve sonunda küfür edeceğini biliyordu. Ve ben böyle küfür ederken bir de yazarın bana böyle söyleyişi, aa dedim yani beni bitirdin gerçekten. Bence iki bin bir yılı, şey iki bin bir yılı ne ya? iki bin yirmi yılının en sevdiğim fantastik kitabı oldu. Çok güzeldi. Bu arada şunu da söyleyeyim, bunu çok fazla soruyorsunuz. Bence artı on sekiz. Kitap kesinlikle artı on sekiz çünkü içerisinde cinsellik içeriyor. Yani genç yetişkin fantastik kategorisinde değil. Umarım Pegasus üçüncü kitabı çıkarırsın artık. Onu da okuruz. Hemen bir sonraki kategorimiz tarihi kurgu. Bu kategori içinde yine üç tane kitap seçtim size. Birincisi Kağıttan Son Turna Kuşu. Bu kitap Hiroşima gününü anlatıyor. Ee, okurken bayağı bir etkilenmiştim. Bir diğer kitabımız Kitap Hırsızı. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Hatta filmi de vardı. Bu da İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'da yaşayan küçük bir kız çocuğunu anlatıyor. Onun gözünden yaşadıklarını anlatıyor. Ve bir diğeri ise Bülbül kitabı. Bu kitabı da biraz hatırlıyorsunuzdur. Bu da yine İkinci Dünya Savaşı'nda ama Fransa'da geçiyor ve yaşanılanları anlatıyor. Üç kitap da gerçekten çok beğendiğim kitaplar oldu. Ve sizce hangisi kazanmış olabilir? Ben hemen ikiye indireyim mi? Bunlardan üçüncüsü bence bu olur. Bu ikisi arasında kalırsam beni ağlatan ve birinci kitap Bülbül. Evet, kazanan Bülbül. Çünkü bu kitabı okuduğumda çok etkilenmiştim. Sonunda ağlamıştım. O yüzden tarih kurgu kategorisinde kazanan Bülbül oldu. Aslında bu kategoriye ne adı verilir bilemedim. Çizgi roman kategorisindeyiz ama genç yetişkin kahraman mı diyelim? Öyle bir kategori. Genç, yani çizgi roman genç yetişkin kategorisi diyelim. Bunda da aslında birkaç tane daha kitap okudum ama ben şöyle dörde indirdim. Bunlardan bir tanesi Harley Quinn, Kırık Cam, Batman. Üçüncüsü Teen Titans Raven ve sonuncusu Catwoman Ay Işığı'nın Altında. Şimdi bunların hepsi birbirlerinden çok farklı yazarların yazdığı çizgi romanlar ama aynı dünya içerisinde geçiyor. Yani bu tanıdığımız Batman gibi süper kahramanlarının e, gençliklerini anlatıyorlar ve çok farklı bir hikayeyle anlatıyorlar. E, keyifli bir seri aslında bu çizgi romanlar. Hepsini okurken çok keyif aldım ama aralarında tabii ki en sevdiğim var. Evet, hemen size dördüncüyü göstereyim. Bence Raven. Üçüncü Ay Işığı'nın Altında ve tabii ki ikisi arasında gidip geliyoruz. Bence kazanan Harley Quinn. Burada bir alkış istiyorum. Şak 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 şak. <laughs> Bence çok keyifliydi. Yani okurken çok keyif aldım. Çizimleri, e, hikayesi farklıydı. O yüzden bence çizgi roman genç yetişkin kategorisinde e, Harley Quinn iki bin yirmi yılının en iyisi olarak seçiyorum. Bir sonraki türümüz Epik Fantastik. Evet, Epik Fantastik'ten aslında yakın yazarlar var. üçe indirdim. Bir tanesi <laughs> tek cilt, nasıl üçe indireceğim onu bilemiyorum ama onu bence tek cilt olarak sayalım. Yüzüklerin Efendisi tek cilt. Birinci adayımız o yüzden Yüzüklerin Efendisi. İkincisi yine Tolkien'den Hobbit. Bu da aşırı tatlı bir baskı değil mi ya? Çok çok güzel. Belki bu içindeki yazısını merak eden olur. Şöyle göstereyim. Bence çok sevimli. Bunun baskılarını çok seviyorum. Tolkien Mirası, İthaki'nin çıkardığı Tolkien Mirası kutusunun e, baskısı. Bence çok tatlı. Ve üçüncü adayımız ise Çolak Kral. Bunu da yine size önermiştim. Bunun ikincisini de almıştım. Gayet güzeldi. Evet. Bu üç kitaptan kazananı seçeceğiz şimdi. Vakit kaybetmeden bence üçüncü Çolak Kral ve Hobbit ve Yüzüklerin Efendisi arasında gidip gelirsek bence iki bin yirmi yılının en iyi epik fantastik kitabı kazanan, müzik alayım. Ve Yüzüklerin Efendisi. Kesinlikle çok iyi bir kitaptı. Yani e, okurken evet biraz böyle ağırdan alıyorsunuz, yavaş yavaş okuyorsunuz ama o epik dünyaya sizi inanılmaz güzel çekiyor. O yüzden bence iki bin yirmi yılının en iyi epik fantastik kitabı Yüzüklerin Efendisi. Bir sonraki kategorimiz aslında yine çok alternatifli olmayan iki tane var. Çünkü manga kategorisi. iki bin yirmi yılının en iyi mangası. Birincisi Vaat Edilmiş Yok Yer, ikincisi ise Kahramanlık Akademim. Bunları bu sene okudum. Devamlarını da okudum. Ama ikisini de aslında çok yakın seviyorum birbirlerine. Ama bir tanesi biraz daha farklı. Ee, o yüzden onu iki bin yirmi yılının en iyi mangası olarak seçeceğim. Bence kazanan Edilmiş Yok Yer. Evet, çünkü kurgu olarak bana daha farklı geldi e, Kahramanlık Akademi'ye göre. Bu biraz daha bilindik bir konu. Çünkü e, kahramanlar var, onların yetiştirilmesini konu alırken burada çok daha farklı bir konu var. Çocuklar bir çiftlikte yetiştiriliyor ve aslında onların yetiştirilmesinin sebebi evlatlık verilmesi değil, iblislere yemek olarak hazırlanmasıymış. Yani sizi böyle şaşırtan bir, şey, bir durum oluyor ve bu çocuklar o çiftlikten bu durumu öğrendikten sonra kaçmaya çalışıyorlar. İkisini de çok seviyorum bu arada. Ama hani ikisi arasında kalırsam bence Vaat Edilmiş Yok Ya. Bir sonraki kategorimiz iki bin yirmi yılının en iyi resimli baskısı. Harry Potter resimli baskılarından bahsediyorum. Ama bir türlü okuyamamıştım. Bu ilk Mart ayında karantinalar başlayınca direkt okumaya başladım. O yüzden iki bin yirmi yılının adayları oldular. Birincisi Felsefe Taşı, ikincisi Sırlar Odası, üçüncüsü ise Azkaban Tutsağı. Dördüncüsü de var. Onu da bu sene okudum. Ama bence bu kategoriye giremedi. Bunların hepsi bu arada çok güzeldi. Çok farklı bir keyif alıyorsunuz. Eğer Harry Potter'ı daha önce okuduysanız, tekrar okumak istiyorsanız, e, filmi izlediyseniz, hala okumadıysanız bence bir şans verin. Çünkü çok farklı bir tecrübe. Bence üçüncü olan ah, Sırlar Odası. Bu ikisi arasında gidip gelirsek bence birinci tı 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 tın tırın tın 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 Harry Potter Azkaban Tutsağı. Çünkü buradaki çizimleri, havasını, yani aynı çizer aslında, aynı sanatçı çiziyor ama bu bence daha iyi olmuş. Daha böyle okurken keyif aldığım bir e, kitap oldu. Belki de kitabı da sevdiğimden kaynaklı. Bu arada dört de çok iyiydi. dördü de çok seviyorum ama sayfa sayısı arttıkça çizim sayısı azalıyor. Bu da biraz bence etkisini kaybettiriyor. Bence iki bin yirmi yılının en iyi resimli baskısı Azkaban Tutsağı'ydı. Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Bir sonraki kategorimiz çizgi roman kategorisi. Evet, bu fantastik değil. Elimde üç kitabım var. Bunlardan bir tanesi Kaybolan O Günler. İkincisi Anne Frank'in Hatıra Defteri ve üçüncüsü Damızlık Kızın Öyküsü. Bu üç çizgi romanı da çok severek okudum. Bu üçünden hangisi kazanmış olabilir? Bu arada yani birinciyi inanılmaz seviyorum. Şu ana kadar okuduğum en iyi çizgi roman. Abartmıyorum. Ee, üçüncüyü seçmem gerekirse Damızlık Kızın Öyküsü bence üçüncü olur. Bu ikisi arasında gidip geliyorum. Hiç uzatmadan direkt birinciyi seçiyorum. Evet, Kaybolan O Günler. İnanılmaz iyi bir çizgi roman. Çok beğendim. Fantastik değil. Lubin adlı bir karakterimiz var ve karakterimiz uyuduğunda ertesi günü kesinlikle hatırlamıyor. Yani atıyorum pazartesi akşamı uyudu, salı yok. Çarşamba günü uyanıyor ve salı ne olduğunu bilmiyor. Ve sonra bir şekilde öğreniyor ki aslında salı günü onun bedeninde başka biri yaşıyor.
Çok enteresan değil mi? Çok farklı geliyor ve sonra birbirlerini tanımaya çalışıyorlar. Kim olduklarını anlamaya çalışıyorlar. Çok farklı bir hikayeydi. Yani bir solukta okuyorsunuz ve sonu böyle hem hüzünlü hem değil, böyle ama böyle olmamalıydı, böyle mi olmalıydı, böyle bir kafa karışıklığı yaşatıyor. Çok sevdim. Yani bence iki bin yirmi yılının hatta şu ana kadar okuduğum en iyi çizgi romanlarından bir tanesi. Bence okuyun. Çok seveceksiniz. Özellikle çizgi roman okurlar bence çok hoşunuza gidecek. iki bin yirmi yılının en iyi çizgi romanı Kaybolan O Günler. Elimde iki kategori kaldı. Bir tanesi aslında fantezi diye ayırdım bir tanesini. Ötekisini de genç yetişkin fantezi olarak ayırdım. Ama aslında ikisi de birbirine yakın. Hani e, adaylar arasında bu da genç yetişkin fantastik olabilirmiş diyebileceğiz kitap, diyebileceğimiz kitaplar var. Hemen öncelikle genç yetişkin fantastik kategorisine bakalım. Bunlardan bir tanesi Yalnızlığın Kara Laneti. Genç yetişkin fantastik türünde bence çok keyifli bir kitaptı. Yara İzi Kralı. Bu kitabı belki çok fazla beğenen olmuyor ama bence ikinci yarısından sonra etkileyiciydi. Hoşuma gitmişti. Seri olarak düşünürsek Cam Şato serisi var. Ama birinci ve üçüncü kitabını kategoriye ekledim. Aslında ikinci kitabını da ekleyebilirdim. Neyse, adaylarımız bunlar. Bu adaylardan hemen bir tanesini eliyorum. <laughs> Evet, Yara İzi Kralı'nı eliyorum. Belki bunların arasından en az sevdiğim bu Yara İzi Kralı oldu. O yüzden bu elendi. Ve bu üç arasından birinciyi seçeceğiz. Bence bunlardan diğer elenen ise Cam Şato. Bu ikisi arasından iki bin yirmi yılının genç yetişkin fantastik kitabı bence kesinlikle Ateşin Varisi. Bu kitabı çok severek okudum. Cam Şato serisine başladığımda keyifliydi ama bir wow olmadım. İkinci kitapta da aynı şekilde böyle tek düze gitti. Ama bu üçüncü kitaba geçtiğimde bayıldım. Çünkü farklı karakterler girdi. Ee, Manon diye bir karakter girdi ve onun bir tane aslında böyle bir ejderhamsı bir hayvanı var ve onunla olan ilişkisi, onunla tanışma şekli falan çok iyiydi. Yani Manon ona yaklaşırken diyorsunuz ki kesin sakinleşecek, böyle olacak, şöyle olacak falan. Hiç tahmin ettiğiniz gibi gelişmiyor. O yüzden bu kitabı inanılmaz sevdim. Seriye daha devam edemedim çünkü araya birçok kitap aldım. Ama bence iki bin yirmi yılının e, en iyi genç yetişkin fantastik kitabı Ateşin Varisi oldu. Belki seriye devam etsem bundan daha çok seveceğim kitaplar olacak. Ama iki bin yirmi yılında henüz okumadığım için o yüzden onu alamıyoruz. O yüzden kazanan bu oldu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Böyle bir seri yapmak istedim. Çünkü ben Instagram'da da böyle anketler ve turnuvalar düzenliyorum. Hangisini daha çok sevdiğiniz deyip diğer kategorilere geçiyoruz. Keyifli oluyor. Bunu kendimde yapmak istedim. Düşündüm bayağı. Ben çok eğlendim. Umarım izlerken siz de çok eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.